Ay. Ay.
İçin şunu.
İstemez.
Lütfen ama. Niye böyle yapıyorsunuz? Düşmenizde benim bir kabahatim yok ki.
Ben size dedim. Sabunlu suyla oynamayın, bir kaza çıkacak dedim. Dedim mi demedim mi?
Ama sen bizi kovalamaya kalktın. Ondan ayağın kaydı babaanne.
Söz çok bilmiş. Ay herkes artık çok biliyor bu evde. Biraz büyük lafı dinleyin. Pabuç kadar diller. Hiç utanmaları yok vallahi.
Anne tamam. Uzatma tamam.
Zaten canım burnumda. Evime gidecekken yattım kaldım buralarda. Allah'ım ellere muhtaç etme ya Rabbim. Elden ayaktan düşürme. Kapılara baktırma. Bir an önce kalkıp gideyim.
Senin baban şimdi bizim dedemiz mi oluyor Fikret abla?
Saçmalama.
Dedemiz yok, ona dede diyebiliriz.
Annemiz de yok. Fikret ablaya anne mi diyeceğiz yani?
Mehmet, ne oluyor sana?
Ben Caner'e söylüyorum, sana ne oluyor?
Bak vallahi çarparım.
Yeter. Yeter. Hadi yemeklerinizi yiyin.
Huzurumuz kaçtı. Yazık bu çocuklara, yazık.
Kaşığını güzel tut Caner'cim.
Başladı işte ilk günden afralar tafralar. Çok başımız ağrıyacak bizim, çok. Hakkımızda hayırlısı.
Bugün babanla epey konuştuk. Tren saatine kadar bir çay bahçesine gittik, sohbet ettik.
Öyle mi?
Daha çok ben anlattım tabii. Kendimden bahsettim. Çok olmuş muydu geleli?
Babaannemi götürdünüz ya, arkanızdan geldi. Değil mi?
Yazık bu çocuklara, vallahi yazık.
Başka neler aldın? Ay ben de istiyorum onlardan. Ama ben de iyi durur mu bilmiyorum. Evet, koyu renk almak lazım.
İlacınız.
Hı hı. Tamam git sen, bekliyorum.
Bir daha ne zaman içeceğim bunu?
Sabah, öğle, akşam günde 3 kere.
Orucu da yiyeceğim desene.
Heh, oku bakayım.
Deniz! Kısa kes evladım.
Bir dakika baba. Dinliyorum.
Telefon bu kadar meşgul edilmez ki.
<laughs> Çok komik ya. Oku oku.
Deniz!
Vallahi kafayı kırmış o.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Hep söylüyorum oğlum, dinlemiyor vallahi. Bütün gün elinde o telefon, kulağına yapışmış mübarek. Konuşuyor da konuşuyor. Hani konuştuğu laf olsa, para yazıyor, yazık günah.
Yeter ama.
Numarayı doğru çevirdiğinden emin misin?
Yok artık.
Ne bileyim ben. Kafan başka yerlerdedir belki. Karıştırmışsındır.
Kalkarsam seni karıştırırım, haberin olsun. Ha, yok, bu kadar konuşulmaz. Garanti açık unuttu bunlar. Ya da telefonları bozuk.
<laughs> Olaya bak, kopmuştur millet.
Bak umurunda mı? İnat yapıyor sanki. Oğlum şuna yeter desene. Telefon idaresini biz mi zengin edeceğiz?
Deniz! Yeter kızım yeter!
Onlar ne demiş?
Deniz yeter!
Kapatıyorum. Yarın görüşürüz. Kapattık işte. Rahatladınız mı?
İnsaf kızım insaf.
Bence de.
Deniz ne oluyor? Ne bu surat?
Telefonu kapattırdın ya babası ondan.
Gel bakayım sen benimle bahçeye.
Öf baba ya.
Gel dedim, gel. Otur şuraya. Fikret ablanla aranda bir şey mi oldu?
O benim ablam değil.
Bir şey mi oldu diyorum.
Yo, ne olacak ki? Konuşmuyorum bile.
Niye?
Sevmedim onu, sevmeyeceğim de.
Kızım, yapma böyle bak. Huzursuzluk çıkarma.
Baba, rahat bırak beni, tamam mı? Rahat bırak.
Girebilir miyim? Ben çocukların odasında yatarım.
Tamam.
Konuşalım mı?
Olur.
Baban ailenle aranızda ne oldu? Niye buradasın? Bir şey söylemedi. Ben de sormadım zaten. Sana da sormuyorum. Çünkü o senin özel şeyin. Yani özelin. Şimdi babanı tanıyınca ben... Yani demek istediğim, ne zaman istersen gidip aileni görebilirsin. İstersen ben de götürebilirim.
Yok, istemem.
Sen bilirsin. İyi geceler.
Sana da.